Benimkisi başladı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla VS videosu çekeceğiz.
Merhabalar, merhabalar. Durun ben.
Piper al kanka, Piper al.
Okey, bir dakika. Piper. Aldım hemen, hazır verdim.
Bekliyorum. Tamam, gel.
Hemen başlayalım.
Apaçık bir VS olacak. Apaçık bir harita yapmıştım çünkü. Pardon, bu benim haritam <laughs> değil.
Yanlış haritaya girdik arkadaşlar.
Evet, özür dilerim arkadaşlar. Ama bu harita da güzel.
Bu az önce oynadığımız harita değil mi Emrecan?
Evet. Öyle.
Oo, ölüyorum Emrecan, ölüyorum. Öldürdüm.
Bir sonraki tura geldik arkadaşlar. Ama bu tur sayılmasın çünkü ben yanlış haritayı seçtim.
Okey, bu tur eğitim turu, şey turu.
Oo, çok vurdu. Çok iyi vurdum arkadaşlar. Onun da canı çok az şu an. Can dolduracağım.
Evet, benim de az cidden. Olamaz arkadaşlar, ben öldüm. Aa,
Gel anne.
ben öldürdüm.
Arkadaşlar bu sayılmıyor dediğim gibi. Ama gel. Şimdi haritayı kuruyorum.
İlk turun günahı olmaz. Heh, gel.
Haritayı açtım 1v1 haritasına.
Ödül avı mı?
Evet. Gel şimdi sen.
Ödül avı, ödül avı zor ya, ödül avı.
Hadi gel.
Ödül avı neyse bir bakalım bakalım. Ne olacak ne bitecek.
Hadi, unuttum.
Aa.
Evet arkadaşlar.
Şimdi zurnanın zırt.
İlk turumu az önce aldım.
Niye boş ulti kullandın?
Ya <laughs> taktik işte.
Ne taktiği, boş ulti gitti arkadaşlar.
<laughs> Taktik.
Bu nasıl taktik? Ulti götüren taktik mi?
İleride anlarsın. Ne?
Ulti götüren taktik mi?
<laughs> Evet. Öyle maalesef. Elimdeydi. Çarptı.
Hadi ya, öleceksin. Ya. Ucu ucuna kurtuluyorsun Emrecan. Ucu ucuna.
Evet. Ben Piper main'im çünkü.
Ah.
Arkadaşlar. VS. Aha.
Dur.
Arkadaşlar alıyorum arkadaşlar.
Dur. Gel.
Yeniyoruz arkadaşlar. Yeniyoruz arkadaşlar. Yeniyoruz. Yeniyoruz. Sıkıntı yok. Yeniyoruz. Yeniyoruz. Sıkıntı yok. Hayır ya. O mavi şey ona gitmemeli. Yıldız. Mavi yıldız.
Çok iyi arkadaşlar.
<laughs> Aha.
Tamam arkadaşlar, benim bir planım var.
Benim daha çok planım var. Aa, öldüm. 9'a 9 ama onda mavi yıldız olmamalı.
Şimdi
Mavi yıldız onda olursa kaybederim. Hayır.
yes arkadaşlar.
Arkadaşlar yenildim. <laughs> Oldu mu bu şimdi ama?
Taktikledim. Şimdi gel Colt.
Colt mu? Tamam gel.
Bu arada Colt çok iyi.
Arkadaşlar sizce hangisini alayım? Bence bunu alayım. Kara melek.
Kostüm olarak mı?
Evet.
Oo. Diyorsun. Gel bak.
Diyorum. Gel bakalım. Allah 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 Allah. -1.
Ya ben yanlış aksesuar seçmişim.
Benim aksesuar da iyi değil bu arada. <laughs> Ben bu aksesuarla oynayamıyorum. Öbürü hızlı dolduran o.
Hangi aksesuar?
Şey o gümüş olan.
Ha, ben şey aldım. Daha iyi almışsın be.
Aha. İkimiz de birbirini.
Ben şey aldım. O duvarı kıran aksesuarı almış.
Bende de aynısı var.
<laughs>
Nasıl daha iyi yani? Hayır ya.
Evet arkadaşlar.
Oo.
Oo.
Büyük vs büyük vs.
Bir sonraki maç bekleyin arkadaşlar. Bir taktiğim var.
Bir sonraki maç hangi karakterle oynuyoruz Emrecan?
En çok kupa aldığımız karakterle.
En çok kupa.
Evet, en çok kupa kastığımız karakter ile.
Ben Edgar.
Ben de Edgar galiba.
O zaman ben Colt alırım. Çünkü Edgar'dan sonra ya da birinci Colt sonra Edgar geliyor yüksek kupalılarda.
Hı.
Yeniyorum.
Aksesuar. Yes.
Güzel. Ama gel şimdi sen. Gel. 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 Gel.
İnternetim kötü.
Gel.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Gel.
Woohoo!
Hayır. Bekleyin arkadaşlar, geliyorum ben.
Yes. Yendim, yendim, yendim. Zor oldu. Arkadaşlar bu sefer kazanmayı başardım. Zor oldu ama sonunda öldürmeyi başardık.
Arkadaşlar şu anda 1-1 oldu.
Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmuyorsunuz.
İnşallah banda olursunuz.
Unutursanız küserim bakın.
Şimdi ya da yani istediğin karakteri seç. İstediğin.
İstediğim karakteri seçeyim.
Evet.
Arkadaşlar benim karakterimi görüyorsunuz. Aldım.
Arkadaşlar benimkini de.
Hazır verdim.
Hadi ben bekliyorum.
Başlayalım. Başlayalım.
Ne geldi? Edgar.
Edgar'a Spike.
GG.
Edgar'a Spike. Hadi bakalım.
Evet. İyi, GG. Şöyle GG emojimizi basalım arkadaşlar.
GG emojisi mi? Sen bana GG mi diyorsun yani?
Şuraya.
Yani.
İyi oyundu demek.
Yine şanslısın ki o parçacıklar var. Yoksa
Hangi parçacıklar?
o şeyin içinden çıkan. Vallahi üstüne atlarım. Üstüne atlarım dedim ama ben.
Taktik. Tekrar üstüme atla.
Yok, şu anda ulti yok.
Gel o zaman.
Al o zaman.
Edgar'la Spike bence biraz adaletsiz gibi ama bence adaletli. Çünkü ben bir şey yapacağım. Atla. Çok iyisin. Ama Edgar'a Spike adaletli olmuyor.
Hangisi daha güçlü?
Edgar.
Bir de taktik var diyorsun.
Evet. İyi izle.
Bak dedim sana.
Bir öldürüşte taktik olmaz Emrecan. Sonra tekrar ben seni öldürürüm. Sonra öyle taktik olmaz. Olmaz öyle. Yani bak. Mantıkken ben de kaçarım. Ama ölüyorum.
<laughs> İşte dedim arkadaşlar. GG.
Şunu da öldürün ya.
GG arkadaşlar.
Ben bu sefer almayı başardı. Bakalım.
Şimdi de istediğin bir karakter.
Tamam.
Ama orta uzunlukta bir karakter al. Orta uzun.
Nasıl yani?
Mesela Piper'dan küçük, Lili'nin vuruşundan büyük.
Lili'nin vuruşundan büyük, Piper'ından küçük. Piper küçük.
Colt'undan da küçük.
Tamam. <clears throat>
Arkadaşlar ben bir tane kostüm seçeceğim. Hangi kostüm seçeyim bunun? Çok güzel bir kostümleri var bende.
Arkadaşlar ne alayım, ne alayım, ne alayım, ne alayım?
Bence bu çok iyi kostüm.
Buldum. Vallahi buldum.
Karakterin ismi S ile başlıyor bu arada.
Ben sanırım buldum.
Hadi. Stu'du. Ve Meg'e karşı çok iyi bir oynayışım olacak. Yıllardır bunun için çalışıyorum.
Stu vs Meg atacağız. Bu nasıl iş?
Yıllardır Stu'yu çalışmaya odaklanıyorum ben.
Yanıyorum, yanıyorum. Olmadı ama.
Ve artık
Küçük hasar.
Stu ustasıyım.
Stu ustasısın öyle mi?
Evet, yıllardır uğraşıyorum.
Gel usta. Gel o zaman vs.
Az önce internet gitti. Geldi ama. Ufak bir internet kesintisi yaşadım.
Hepiniz Eşref Tek. Öl bakalım. Al bakayım.
<laughs> Tamam, şeyin gitti.
Son anda. Evet.
Bu da bir taktiktir.
Şeyimi bitirdin. Ama ben de vurarak tekrardan ele alabilirim onu.
Bu da bir taktik.
Biliyorsun ki. Ultim sayesinde.
Evet ama alamayacağım. Bu arada onun tekrardan şeyi açıldı.
Evet, ultim var ama şimdi ultime geçebilirim.
Arkadaşlar.
Güzel.
Hiperi de var arkadaşlar ama benim de olduğumu bilmiyor.
Şu anlık geliyoruz. Bakalım ne olacak. Hop.
Arkadaşlar yakından ben daha güçlüyüm.
Ama ben de uzaktan güçlüyüm bakarsak.
Arkadaşlar benim telefonum <laughs> eski.
Aynen. <laughs>
Vallahi. Vallahi eski.
Öl. Öl artık, yes.
Gel, gel, gel. Gel.
Bu sefer net kaybettin ki daha da yani.
Gel.
Yine öldün.
2-2. 2-2 arkadaşlar maç.
Bu tur ben yendim.
Yine istediğin karakter.
Tamam.
Bu sefer de çok yakından bir karakter. Çok yakın.
Okey. Arkadaşlar görüyorsunuz. Çok yakından. Hile hurda yok.
Çok yakın.
Emre bana müsaade et birazcık şey yapalım.
Ama ben Colt'tan küçük demiştim. O Meg'in normal hali Colt'tan büyük.
Normal halin. Ama o oldu bir kere, o geçti bile.
Aha. Aha gel.
Saydık bile onu.
Arkadaşlar. GG arkadaşlar.
Emin misin GG MG? Hayırdır?
Evet. Evet. Ben yakından daha güçlüyüm.
Emre saçımın yarın okul var, çok zorlanıyorum.
Yine güçlüsün var ya.
Cumartesi gideceğiz. Duydun mu?
Hı hı.
Cumartesi gideceğiz o zaman.
Evet.
Bugün mü cumartesi mi?
Atla cumartesi. Tamam, çok iyi.
Şuradan. Hadi be.
Yalnız 2 gün var, çok zorlanırız saçında.
Lan. Şuraya bak.
Aşkım duydun.
Evet, bugün değil.
Peki. Peki. Olur.
Canım az, sen tabii alırsın.
Emrecan, ben videoyu durduruyorum. Bu kadar yeterli video.
Evet arkadaşlar.
Video sonu gelmiş durumdadır. Hop. Aa.
Çok iyi bak yaptım arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar, ben ölüyorum.
Ve arkadaşlar artık oyun bitti.
Yes.
Arkadaşlar şimdi gelsin arkadaşım.
Arkadaşlar benim videom bitti. Bay bay.